Merhaba gençler, bu dersimizde organik bileşiklere giriş yapacağız ve organik bileşiklerden ilk olarak karbonhidratları işleyerek dersimizi bitireceğiz. Organik bileşik neydi? Organik bileşik yapılarında karbon ve hidrojen atomunu birlikte bulunduran bileşiklerdir. Bu organik bileşikler mesela karbonhidrat, lipid, protein ve nükleik asitlerin en küçük yapı birimine biz arkadaşlar monomer diyeceğiz. Ve bu monomerler birleşerek polimerleri oluşturacak. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da lipidlerin polimer yapılı olmadığıdır arkadaşlar. Lipidler hariç diğer moleküller çok sayıda monomerlerin birbirine bağlanmasıyla oluşan polimerlerdir. Ve polimerler oluşturulurken dehidrasyon dediğimiz reaksiyon gerçekleştirilmektedir. Peki dehidrasyon nedir? Dehidrasyon, şöyle kısaca yazacak olursak, küçük moleküllerin bir araya gelerek büyük molekülleri oluşturması ve bunun yanında su açığa çıkması reaksiyonudur. Yani dehidrasyonda küçük monomerler bir araya gelecek, büyük bir molekülü oluşturacak ve yanında su açığa çıkacak. Zaten dikkat ederseniz dehidrasyon, yani suyun açığa çıktığı reaksiyonlar olarak karşımıza gelecek. O zaman dehidrasyonda su açığa çıkacak, büyük molekül oluşacak ve bu sırada arkadaşlar önemli bir ayrıntımız ATP kullanılacaktır. Yani enerji harcanmasını gerçekleştireceğiz. Bir de bunun tam tersi bir reaksiyonumuz var. Bu reaksiyon ise hidroliz, diğer bir ifadeyle sindirim de diyebiliriz. Hidroliz reaksiyonları ise bakın yine burada bir hidro var, yani su kullanacağız. Bu suyu liz yani parçalamak için, küçültmek için kullanacağız. O zaman hidroliz dediğimiz reaksiyonlarda büyük moleküllerin su ile parçalanarak küçük molekülleri oluşturduğu reaksiyonlardır diyebiliriz. Bir önemli ayrıntımız, bu reaksiyonlarda kesinlikle ATP'yi kullanmayacağız. Yani sentez reaksiyonu olan dehidrasyonda ATP kullanılırken yıkım reaksiyonu olan hidrolizde ATP kullanılmayacaktır. Şimdi karşınıza sorularda bazı reaksiyonlar verirler ve bu reaksiyonların hidroliz mi yoksa dehidrasyon mu olduğunu bulmanızı isterler arkadaşlar. Hemen birkaç tane örnekle bakalım. Örneğin iki glikoz molekülünün birleşmesiyle oluşan moleküle biz maltoz diyoruz. Burada bir maltoz sentez reaksiyonu olsun. Bakın. Şimdi dikkat ederseniz glikoz dediğimiz molekül maltoz molekülünden her biri ayrı ayrı küçüktür. Yani bunlar monomer, bu ise daha büyük bir moleküldür. O zaman biz iki küçük molekülü birleştirip bir büyük molekül elde etmişiz. Bunun yanında da ne açığa çıkarmışız? Su açığa çıkarmışız. O zaman burada görmüş olduğumuz reaksiyon bir nedir diyeceğiz? Dehidrasyon örneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bazı reaksiyonlarda da tam tersi olacak. Yani hidroliz olacak. Peki hidroliz reaksiyonu nasıl olacak? Örneğin bir protein molekülünün su ile parçalanarak amino asitleri oluşturduğu söyleniyorsa size, ki burada n-1 sayıda su olacak. Şöyle artı amino asit diyelim. Şöyle söyleyelim. Bakın burada büyük bir molekülümüz var, protein. Amino asitler de onları oluşturan küçük moleküller. Buradaki su kullanılarak biz büyük molekül olan proteini küçük yapı taşlarına ayırmışız. İşte bu reaksiyonda ne olacaktır arkadaşlar? Hidroliz olacaktır. Şimdi iki tane önemli reaksiyonumuz var. Bu reaksiyonlar ne hidroliz ne de dehidrasyon reaksiyonlarıdır ve sorularda sizi yanıltmak için karşınıza çıkacak olan reaksiyonlardır. Hemen onların üstünde de bir duralım. İlk reaksiyonumuz karbondioksit ve suyun birleştiği, glikozun üretildiği ve oksijenin açığa çıktığı reaksiyondur. Şimdi bu reaksiyonu bir konuşalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki karbondioksit ve su. Şu glikozu da kimyasal olarak şöyle formülünü yazalım. C6H12O6 diye. Şimdi buradaki karbondioksit ve su molekülü glikoz molekülü oluşmuş ve oksijen molekülü yanında açığa çıkmış. Şimdi arkadaşlar su kullanılıyor. Diyelim ki bu reaksiyon su kullanıldığı için hidroliz reaksiyonu dedik. Bakalım hidrolize uyacak mı? Evet, su kullanılıyor. Fakat hidroliz olabilmesi için şartımız neydi, bir diğer şartımız? Büyük molekülün küçük moleküllere dönüştürülmesi. Şimdi moleküler olarak baktığınızda karbondioksitin yapısında bir karbon, iki oksijen var. Ama oluşan molekül glikoz molekülü ve dikkat ederseniz 6 karbon, 12 hidrojen ve 6 oksijenden oluşuyor. Yani bu molekül küçük bir molekülken oluşan glikoz molekülü daha büyük bir moleküldür. O zaman dikkat edin, hidrolizde büyükten küçük yapacağım ama burada küçük molekülden büyük molekül oluşmuş. Evet, su kullanılmış ama küçük molekülden büyük molekül oluşmuş. O yüzden bu reaksiyon hidroliz reaksiyonu değildir arkadaşlar. Bu reaksiyon ne reaksiyon olarak karşımıza çıkacak? Özel bir reaksiyon, fotosentez olarak karşımıza çıkacak. Bir diğer karşımıza çıkacak, bizi şaşırtacak reaksiyon da bunun tam tersidir. Yani glikoz molekülü oksijen ile reaksiyona girecek, karbondioksit ve su oluşacak. Şimdi bakın dikkat ederseniz burada da su oluşumu var reaksiyon sonunda. Su oluştu diye biz buna dehidrasyon diyebiliriz. Bakalım dehidrasyon mu gerçekten? Az önce ne demiştik? Glikoz molekülü büyük bir moleküldü. Karbondioksit küçük bir moleküldü. Bizim dehidrasyon yapabilmemiz için iki ya da daha fazla sayıda küçük molekülün birleşerek büyük bir molekül oluşturması gerekiyor. Ama dikkat ederseniz burada ok yönünde reaksiyonda büyük moleküller küçük moleküle dönüşmüş. Yani ben burada bir parçalama işlemi yapmışım. Ama ne açığa çıkarmışım? Su açığa çıkarmışım. Bakın ne hidrolize uyuyor ne de dehidrasyona uyuyor. Bu reaksiyon da özel bir reaksiyon, solunum reaksiyonudur. Oksijenli solunum olarak karşımıza çıkacaktır. O zaman unutmuyoruz gençler. Bu iki reaksiyon karşımıza çıktığında biz bunlara ne hidroliz ne de dehidrasyon diyebiliriz. Bunlar ayrı ayrı, biri fotosentez, diğeri ise solunum reaksiyonudur diyeceğiz. Bu iki reaksiyona dikkat ediyoruz arkadaşlar soruları çözerken. Gelelim organik bileşiklerin canlı vücudundaki genel olarak görevleri nelerdir? Tablo halinde bir görelim. Şimdi organik bileşiklerin bazıları enerji verici olarak karşımıza çıkarlar. Hemen bu enerji verici moleküllerimiz nelermiş görelim. Karbonhidratlar, yağlar ve proteinler bizler için enerji verici moleküllerdir. Bazıları yapıcı ve onarıcı olarak karşımıza çıkar. Bunlar da proteinler, lipidler ve karbonhidratlar. Yönetici olanlar nükleik asitlerdir. Düzenleyici olanlar ise hormonlar, vitaminler, enzimler, proteinler ve lipidlerdir. Evet, gelelim. Bazen sorularda bunların aşağıdakilerden hangisi düzenleyici, hangisi enerji vericidir diye karşınıza çıkabilir. Bu tablo genel olarak yardımcı olacaktır size. Şimdi ilk olarak karbonhidratlara bir giriş yapalım. Karbonhidrat diğer bir ifadeyle Latince ismi sakkarit demektir. Ya da biz kendi halk iç arasında şeker olarak ifade ediyoruz karbonhidratları. O zaman sakkarit ne demekmiş aynı zamanda? Şeker demekmiş. Karbonhidratların özelliklerine bakacak olursak yapılarında karbon, hidrojen ve oksijen elementlerini bulunduracaktır. Bunlar arkadaşlar karbonhidratlar enerji verici olarak birinci sırada kullanılır. Burası önemli, unutmayalım. Daha sonra yine tekrar edeceğiz. Hücre zarının hücre çeperinin yapısına katılacaktır. Hem hücre zarında hem de hücre çeperinin yapısında bulunacaktır. Şeker sayısına göre bakın monosakkarit yani tek şekerliler, sakkarit şeker demekti. Disakkarit 2, D2 demek sakkarit şeker demek iki şekerliler ve polisakkarit olmak üzere poli çok, sakkarit şeker, çok şekerler olmak üzere 3'e ayıracağız gençler. Şimdi ilk olarak monosakkaritlere bakacak olursak monosakkarit tek şekerliler demektir. Monosakkaritin ilk özelliği sindirilmediğidir. Yani monosakkaritler sindirilmezler. Şimdi hatırlayalım, sindirim ne demekti? Canlıların ortak özelliklerinde gördük. Sindirim demek büyük olan molekülleri hücre zarından geçebilecek kadar küçük hale getirmekti. Hatta orada demiştik ki eğer bir molekül sindirilmiyorsa, sindirilmediği söyleniyorsa zaten bu molekül ne yapabiliyor demektir? Hücre zarından geçebiliyor demektir. Dikkat edin, karbonhidratlarda monosakkaritler monomerlerdir, küçük moleküllerdir. Yani zaten hücre zarından geçebiliyorlardır. O yüzden monosakkarit yani tek şekerlerin sindirilmediğini unutmuyoruz. Sindirilmediğini unutmuyoruz arkadaşlar. Biz monosakkaritleri de karbon sayısına göre ikiye ayırıyoruz.
Bunlar 5 karbonlu şekerler ve 6 karbonlu şekerler. Bunlar bizim bilmemiz gereken monosakkarit çeşitleridir. 5 karbonlu şekerleri aynı zamanda pentozlar denir. 6 karbonlu şekerleri ise hegzozlar ismi verilmektedir. Pentozlara baktığımızda bunlar riboz ve deoksiriboz şekeridir. Riboz şekeri RNA'nın ve ATP'nin yapısına katılırken deoksiriboz şekeri ise DNA'nın yapısına katılacaktır. Dikkat edin, biz hem riboz hem de deoksiriboz şekeri için bakın ne dedik? Yapıya katılır dedik. O zaman pentoz dediğimiz 5 karbonlu şekerler yapısal monosakkaritler olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Gelelim hegzozlara. Hegzoz yani 6 karbonlu şekerler. Bunlar da glikoz, fruktoz ve galaktoz olarak karşımıza çıkar. Glikoza baktığımızda arkadaşlar karbonhidratların yapı taşı olarak karşımıza çıkıyor ve halk arasında kan şekeri ya da üzüm şekeri olarak bilinen şekerdir diyeceğiz arkadaşlar. Fruktoz ise meyve şekeri olarak bilinmektedir. Fakat şunu unutmayın, fruktoz meyve şekeri diye dedik diye sadece bitkilerde üretilen bir şeker değildir. Hem bitkilerde hem de hayvansal kaynaklarda üretilmektedir. Peki niye meyve şekeri diyoruz? Fruktoz ilk olarak bitkilerde elde edildiği için ya da bitkilerde meyvede bulunduğundan dolayı meyve şekeri olarak isimlendirilmiştir. Ama yine dediğim gibi unutmuyoruz. Fruktoz sadece bitkisel değil, hayvansal kaynaklı olarak da karşımıza çıkmaktadır. Galaktoza baktığımızda ise süt şekeri olarak karşımıza gelir. Yine süt şekeri de arkadaşlar hem bitkilerde hem de hayvan hücrelerinde bulunabilecek olan şekerlerden bir tanesidir diyeceğiz. Gelelim bu monosakkaritlerin birleşmesiyle oluşan disakkaritlere, yani iki şekerlilere. İki şekerli adı üstünde iki tane şekerin yani monosakkaritin birleşerek ikili yapıyı yani disakkarit oluşturmasıdır. Şimdi bakın dikkat edin, biz iki şekerleri oluştururken iki tane monomer kullandığımızdan dolayı artık büyük bir molekül elde ediyoruz. Ve bu büyük molekül olduğu için ne olacaktır? Sindirilecektir. O zaman disakkaritler sindirilebilirler arkadaşlar. Gelelim disakkarit çeşitlerimize. 3 tane disakkaritimizi göreceğiz. Birincisi maltoz, ikincisi sükroz, üçüncüsü ise laktoz arkadaşlar. Maltoz dediğimiz disakkarit iki glikoz molekülün glikozit bağlarıyla bağlanarak bağlanması sonucunda oluşacaktır. Sükroz molekülü ise glikoz ve fruktoz molekülünün glikozit bağlarının oluşmasıyla oluşacak. Laktoz molekülü ise glikoz ve galaktoz arasında glikozit bağların oluşmasıyla meydana gelecektir. O zaman maltozda 2 glikoz, Sükrozda bir glikoz bir fruktoz, laktozda ise bir glikoz bir galaktoz şekeri bulunmaktadır. Ve dikkat ederseniz reaksiyon gerçekleşirken yanında bir de ne açığa çıkmaktadır? Su açığa çıkmaktadır. O zaman disakkaritlerin oluşum reaksiyonları ne reaksiyonudur arkadaşlar? Dehidrasyon reaksiyonlarıdır diyebiliriz. Buradaki glikozit bağının oluşması için glikoz moleküllerinin bir tanesinden hidrojen, diğerinden OH iyonu açığa çıkacak ve bu hidrojen ve OH iyonları birleşerek su molekülünü oluşturacak. Geriye kalan atomlar arasında bağ kurulup maltoz molekülü sentezlenmiş olacaktır arkadaşlar. Buradaki maltoz karşımıza arpa şekeri olarak çıkar. Biz bunu arpa şekeri olarak biliyoruz. Glikoz ve fruktozun birleşmesiyle oluşan sükroz ise arkadaşlar çay şekeri olarak karşımıza çıkar. Günlük kullandığımız şeker çay şekeridir. Yani bilimsel ismiyle sükroz ya da sakkarozdur. Bir diğeri ise laktozdur arkadaşlar. Bunlar ise süt şekeridir. İşte bunlardan laktoz hayvansal kaynaklı olarak karşımıza çıkacak. Bu ikisi ise bitkisel kaynaklı olarak karşımıza çıkacaktır. Yani arpa zaten bir bitkidir. Çay şekerinin elde edilmesi şeker pancarından ya da kamıştan elde edileceğine göre demek ki bunların ikisi bitkisel kaynaklıyken laktoz süt şekeri ise arkadaşlar hayvansal kaynaklı olarak karşımıza çıkacaktır diyeceğiz. Bunları unutmuyoruz. Gelelim daha büyük moleküller olan polisakkaritlere. Polisakkarit demek çok şekerli demektir. Ve biz çok şekerli olduğu için yapısında çok fazla monomer bulundurduğundan dolayı bunlara nedir diyoruz? Sindirilirler diyoruz. Yani sindirerek daha küçük parçalara ne yapacağız? Ayıracağız. Bir diğer ifadeyle sindirilebiliyor. Yani neye uğruyor? Hidroliz reaksiyonlarına uğrayabilmektedir. Polisakkaritlerin sentez reaksiyonu ise arkadaşlar en sayıda glikoz çok sayıda olacak. 100, 150, 200 daha da fazla olacak. Birleşerek bir polisakkarit oluşturacak ve bunun yanında n-1 sayıda suyu, n-1 sayıda da glikozit bağını açığa çıkaracak arkadaşlar. Gelelim bu polisakkarit yerine ne yazabilirim? Yani ben en sayıda glikozu birleştirdiğimde ne üretmiş olabilirim? Örneğin polisakkarit yerine nişasta yazabilirim. Birazdan tek tek ayrıntısıyla işleyeceğiz bunları. Ya da glikojen yazabilirim. Ya da selüloz ve son olarak kitin yazabilirim arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bu 4 ana polisakkaritin yapılarını ve nerede görevli olduklarını ya da nerelerde bulunduklarını görelim. İlk polisakkaritimiz nişasta. Nişasta arkadaşlar bitkilerde üretilen bir polisakkarittir. Yani bitkilerin depo karbonhidratı olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi biliyorsunuz bitkiler fotosentez yapıyor ve bu fotosentez sonucunda glikoz üretiyor.
Ve glikoz hücre zarından geçebilecek kadar küçük molekül. Şimdi fazladan üretmiş olduğu glikoz hücreden dışarıya çıkmasın diye ne yapacak bu glikozu bitki hücresi? Nişastaya çevirecek. Bu reaksiyonu gerçekleştirecek ve hücrenin içerisinde depo etmiş olacak. Gerek duyduğunda, yani glikoza ihtiyaç duyduğunda ise tekrar nişastayı ters reaksiyona, yani hidroliz reaksiyonuyla glikozlara parçalayarak glikozu ihtiyaç duyduğu yerlerde kullanmış olacaktır. Bir diğer önemli ayrıntımız nişasta için. Burada biliyoruz hayvan hücrelerinde nişasta olmayacak, sadece bitkilerde olacak. Burası önemli. Ayırıcı ise iyottur arkadaşlar. Siz iyotla nişastayı birleştirdiğinizde mavi mor renk oluşacaktır. Örneğin bir ekmek parçasının üstüne iyot damlattığınızda ekmeğin bir süre sonra böyle mavimsi mor bir renk aldığını görürsünüz. Bu renk değişimi demek ne demektir? Demek ki o ekmeğin içerisinde nişasta var demektir arkadaşlar. İkinci polisakkaritimiz ise glikojendir. Glikojen ise arkadaşlar bakın bitkiler var, hayvanlar var, mantarlar var, arkeler var değil mi? Bakteriler var. Yani bir sürü canlı grubumuz var. Sınıflandırma konusunda göreceğiz. Şimdi bu bütün canlılar bir şeyi depo edecekler. Şimdi iki tane depo karbonhidratımız var. Birincisi nişasta, ikincisi glikojen. Ve bu iki depo karbonhidrattan nişastayı sadece bitkiler depo ediyorsa geri kalan bütün canlıların deposunun ne olması gerekecek? Tabii ki de glikojen olması gerekecek. O zaman glikozun fazlasını glikojen olarak depo edenler kimler? Nişastayı depo edenlerin dışında kalanlardır. Yani bakteriler, arkeler, cıvık mantarlar, mantarlar ve hayvanlar olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bunlar fazla alındığında ne yapıyorlar? Glikozu glikojene çeviriyorlar. Peki insanlar bu glikozu glikojene nerede çevirecektir? İki farklı yer görüyoruz. Birincisi kaslarda, diğeri ise karaciğerde glikojen olarak depolayacağız. Kaslarda depoladığımız glikojen sadece kaslarımızdaki glikoz ihtiyacını karşılarken karaciğerde depo ettiğimiz glikojen ise vücudumuzun her hücresinin ihtiyaç duymasına karşılık depoyu gerçekleştirecek. Yani biz kasımızdaki glikojeni glikoza çevirdiğimizde sadece kas hücrelerinde kullanıyoruz ama karaciğerdeki glikojeni glikoza çevirdiğimizde bütün vücudumuzdaki hücrelerin ihtiyacını karşılamış oluyoruz, glikoz ihtiyacını. Bir diğer önemli ayrıntımız ise glikojen suda çözünmeyecek, nişastada olduğu gibi nişasta da suda çözünmeyecektir arkadaşlar. Gelelim yapısal polisakkaritlerimize. Yapısal polisakkaritlerimizden iki tanesi selüloz ve kitin olarak karşımıza çıkacak. Selüloz arkadaşlar bitki hücrelerinin çeperinin yapısına katılacaktır. Selüloz da aynı şekilde suda çözünmeyecek. Zaten suda çözülmüş olsa hücre bütünlüğü bozulmuş olacak. Çeperi ortadan kalkmış olacak. O yüzden suda çözünmeyecektir selüloz.
Bir diğeri otçul hayvanların bağırsaklarında yaşayan bakteriler sayesinde sindirilecek. Bakın biz insanlar selülozu sindiremiyoruz. Ama selüloz yani lifli besinlerle beslenmemiz gerekiyor. Buna rağmen selülozu sindiremediğimize rağmen. Niye ıspanak yememiz gerekiyor? Niye bitkilerle beslenmemiz gerekiyor? Çünkü bu selüloz arkadaşlar bizim bağırsaklarımızdan geçerken bağırsak duvarına çarpıyor ve bu bağırsak duvarından mukus salgılanmasına sebep oluyor. Böylece dışkılamanın daha kolay ve rahat bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor. O zaman sindirmesek de bağırsak sağlığımız için mutlaka lifli besinlerle beslenmemiz gerekiyor. Peki bu selülozu sindiren var mı? Tabii ki de var. Bakın otçul hayvanların bağırsaklarında yaşayan bakteriler sindirecek. Örneğin ineği ele aldığımızda inek otçul beslenen bir hayvandır. Aynı zamanda geviş getirecektir ve bu otçul beslenen hayvanın bağırsağında bu bakterilerden bulunur. Yani selüloz sindirici bakterilerden bulunur. Bu bakteriler sayesinde inek yemiş olduğu otun yapısında bulunan selülozu sindirir arkadaşlar. Böylece hem bakteriler besin bulmuş olur hem de ineğe selüloz sindirildiği için daha fazla besin elde edilmiş olacaktır diyebiliriz. Bir diğer yapısal polisakkaritimiz ise kitindir arkadaşlar. Kitin azotlu karbonhidrat olarak karşımıza çıkar. Şimdi biz en başta karbonhidratları söylerken yapısında hangi elementlerin bulunduğunu söylemiştik? Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinin bulunduğunu söyledik. Ama kitin bunlardan farklı olarak, diğerlerinden farklı olarak bir de yapısında ne bulunduracakmış? Azot bulunduracakmış. Bu noktayla karşınıza mutlaka çıkacaktır. Bir diğeri mantarlarda hücre çeperinin yapısına katılacaktır. Bitkilerin de hücre çeperi var. Fakat ne yapılı? Selüloz yapılı. Bir diğeri mantarların hücre çeperi var. Onlar ne yapılı olacaktır? Kitin yapılı olacak. O zaman bitki ve mantarlarda hücre çeperi bulundurmak ortak. Bakın buna dikkat edin. Hücre çeperi bulundurmak ortak. Fakat kitin yapılı hücre çeperi bulundurmak ortak değil. Ya da selüloz yapılı hücre çeperi bulundurmak ortak değildir arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Bir diğeri kitini biz nerede görüyoruz? Eklem bacakların dış iskeletinde görüyoruz. Bir böceğin dış kısmı iskelet yapısıdır ve bu iskeletinin yapısında kitin dediğimiz molekül bulunacaktır. Ve aynı zamanda arkadaşlar ameliyat ipliklerinin yapımında ne kullanılacak? Kitin kullanılacaktır diyeceğiz. Bu kendi kendine erimeyi sağlayacak. Bu yüzden hani dikiş alma gibi bir olayı yok. Yara iyileştikçe oradaki iplik de kendi kendine ne yapacak? İyileşecek ve doku içerisinde çözülmüş olacaktır. Şimdi yine sorularda karşımıza çıkan noktalardan bir tanesi de bu karbonhidratların kitin hariç 3 tane polisakkaritin moleküler yapısı gelebilir karşınıza. Bakın selüloz dediğimiz molekülün, polisakkaritin şekli düz paralel dallanma şeklinde gerçekleşirken paralel bir şekilde diziliyorlar glikoz molekülleri. Ama nişastaya baktığımızda ise dallanma gerçekleştirmiş. Glikojen ise arkadaşlar daha fazla dallanma yapmış. O zaman düz şekilde olanlar selüloz, dallanmanın az olduğu yapı nişasta, glikojen ise daha çok dallanmayı gerçekleştiren polisakkarittir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, karbonhidratlar bu kadar. Bir dahaki ders görüşmek üzere.